Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda kısa bir tanıtım yapacağım. Sizler fragman olarak da değerlendirebilirsiniz. Peki bu tanıtım ne hakkında olacak? LGS sınavına girecek olan öğrencilerimizin sınav öncesinde, sınav anında ve sınav sonrasında nelere dikkat etmesi gerekiyor? Seyfi Dibektaş farkıyla bunları sizlere anlatacağım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamış olduğu yönergeleri, bildirimleri de yine bir sonraki videomda görebileceksiniz. Dolayısıyla beni takip etmeyi ve kanalımıza ziyaret etmeyi unutmayınız. Hepinizin canı cennete, görüşmek dileğiyle, selam ve dua ile.